Huh. Welcome to forever, man. Let's go. Come on. This forever. Huh. No surrender. Yeah. You know that this right here forever. Come on. And there will be no surrender. Now allow me to reintroduce myself. They call me J O N to the easy E N. Huh. Know that we undefeated. Y'all are beneath them speeches trying to air a grievance. But his lines are overhead. Better check the air for clearance. Call the tower. This is ours. Clear the heat, the air apparent. Uh-huh. Really, I never been better. Yeah. Legacy, this is forever. Huh. All the more times have been severed. I'm raising the bar. You can go ahead and measure. Yeah. Think about time for a toast. Yeah. Time that we welcome to go. Yeah. Y'all were just leaving. I think about time that somebody go get them their coat. You know I got all that anthem. Come back, ain't what you call that add on.
Selamünaleyküm gençler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle eee Bursa Kitap Fuarı'na gidecektik. Ama yanlış durakta indik maalesef. otuz dakikalık bir yürüyüş mesafesi var. Paramızla re- rezil oluyoruz. Bugün yanımda oyuncu ekip var. Oyuncu ekiple beraber üniversite kitabı almaya gidiyoruz. Ondan sonra biraz kitap fuarını gezeceğiz. Ee, Ç- Çinli birini görürsek döveceğiz. Öyle işte. Bursa Kitap Fuarı şöyle bir üniversite. Şöyle ben tanıtayım ismi. Evet arkadaşlar, kitap fuarına geldik. Koronavirüs nedeniyle bomboş kitap fuarı. Burada cirit atıyoruz. Ee, şurada pin, pin, pireler şurada düğün yapıyor, görebilirsiniz. Ee, aldığımız kitapları şöyle biraz göstereyim. Üniversite şeysi. Şöyle gösterecek olursak şöyle T Y T'den Türkçe Altın Kitap, neydi bu yayıncının ismi? Tammat. Bir tane şey aldık. Ondan sonra bir tane orijinal poşetle verdiler şöyle. Daha orijinal. Ha, onu, onu kaç liraya aldık lan? Onu yirmi dokuz liraya aldık. Bunu on liraya aldık. Bu da paragraf. Poşeti biraz orijinaldir. O yüzden ay. Şöyle T Y T paragraf. Bunun yayıncısı da Tayfa. Video çözümünü falan. Şöyle şu ikisini aldık işte. İkisi otuz, bunu otuzdan say kırk lira ikisi. E şimdi biraz daha dolaşacağız işte. Ondan sonra eve gideceğiz. Bir, bir okumalı kitap falan alacağız.
Normalde ikisi altmış lira. Koronavirüs nedeniyle bayağı bir indirim yapıyorlar. Hatta bazıları şu an yarın son gün normalde ama şu an bazıları toplanıyor. Çünkü koronavirüs falan var diye. Bir tane abi dedi ki sende korona var, al şu parfümü sık. Ondan sonra dedim senin abi kesin sende korona var, saklamaya çalışıyorsun dedim. Sonra kavga çıktı, sonra polisler götürdü adamı. Şaka şaka. Neyse arkadaşlar. Ee, görüşürüz. Arkadaşlar Zula'nın kitabı çıkmış. Şöyle göstereyim. Zula.
Ha, hikayesi var sanki.
Ne o? Neyin hikayesi? LoL C S G O falan bir şeyler diyor.
Ne bir
Oyunun çıkış yılını falan anlatıyor. Hangi kitap o?
Mobil
P U B G. Mobil P U B G değil oğlum. Normal P U B G bu.
Normal mi?
He.
Ama o çok şey söylüyor ya üstünde.
LoL kitabı falan var. Bunları zaten görmüştük geçen sene. Neyse hadi gidelim.
Aynı ya.
Aynı mı?
Aynı galiba. Sorayım mı? Yeni.
Boş ver ya. Orada yazıyor zaten aslında sen.
Ne?
Ne yazıyor?
iki bin on dokuz.
Oha aynı.
Aynı ya.
Zula yeni sahada.
Hızlı.
Alma ya Zula'yı. Kaç lira?
Bize de biraz karartmışlar.
Evet kaç lira? Bak bakayım arkasına. yirmi.
Bu?
İndirim vardır. Sor bakayım. Sor bakayım kaç lira?
Bu ne ya? Abi bakar mısın?
Evet ya.
Bu ne kadar?
yirmi lira.
İndirim oluyor mu?
Yalan.
Ar- arkada yirmi yazıyor.
Arkadaşlar normal fiyatı kırkmış güya, yalan kazık. Boş ver, dıttır et ya.
Niye aynı kitabı bir daha getiriyorlar ki?
Yalan oğlum o, yalan. Üstüne yirmi lira yazıyor.
Aynı ya.
Kitapçılardaki fiyatı yirmi lira onun.
Ha, o da öyle yaptı.
Resmen kazıklamaya çalışıyor Toli.
kırk lira mı?
O bizim abinin oraya gidelim hadi.
kırk lira ne ya?
Biraz çekiyorum şöyle kitap falan.
O abi de yapmazsa
Aynen o abi on beş yapmazsa almayacağım.
cebimizden düşer.
Aynen. Bir tane kitabı yapsana mesela zaten. Boş dönecek eve. Ama bu sefer ders o, o kadar indirim yaptım zaten.
Abi yaptı. Ay şey yani. O şu anki indirim.
Aynen. O kendi indirim yapsa beş liradan bir şey olmaz ya, yapsın.
İndirim daha yapar. İndirim ne oldu? beş lirada kendimiz var.
Aynen.
Hayır.
Ha buraya gelmiştik. Hani nerede o abi? Şurada galiba. O değil. Neyse şu an kaydı durdurayım. Evet arkadaşlar.
Neyse.
Bir tane kitap aldım ben kendime. Şöyle poşetin çıkarsana kitabı.
Şöyle ee, şöyle bir kitap aldım. Kayıp Yıllar falan. Merlin. Bir tane kral varmış. Onun hikayesi miymiş neymiş. Bir sürü şey almış. Ee, ödül almış. He, Harry Potter gibiymiş. Ben serinin ilk, ilk, ilk kitabını aldım. Çünkü bu param kalmadı. Şimdi gidiyoruz bakalım. Ee, te- terminale doğru, Bursa Otogar'a doğru. Oradan otobüse bineceğiz, eve gideceğiz. Ee, biraz göstereyim şöyle kitap fuarını. Bir, biraz saat şu an kaç? Şu an saat biri on beş geçiyor. Ee, sabahkinden biraz daha kalabalık olmaya başladı. Bunun için şey vardı ha, düşmesin. La? Bir dakika şuraya aç. He tamam orada. Bir de şöyle kitap ayrıcı falan var. Şu kamerayı tutsana. Oradan mı çıkacaktı?
Hı hı.
Hangi taraftan geldik?
Ne tarafı?
Oradan mı geldik?
Ha.
Emin misin?
Evet.
Tamam o taraftan çıkak. Bu video kaç dakika olacak bilmiyorum. Normal vlog videosu gibi olmadı. Çünkü fazla çekemedim. Çünkü burada güvenlikler falan var. Korkuyorum yani bir şeylerler diye. Dur şöyle bir dakika şuraya çekeyim. Kısa kitap var. Salon altı yayıncıları falan yazıyor. İşte iki tane test kitabı aldık. Bir tane kitap aldık. Gidiyoruz. Ha bir de P U B G şeyleri almıştık. P U B G küçük not defterleri aldık. Gidiyoruz. Ko- Koronavirüs yüzünden böyle yüzde yirmi beş indirim falan oldu. Ha, P U B G defterlerini göstereyim. Şöyle daha bir sürü çeşidi vardı. Para kalmadığı için alamadık. üç tanesi kaç? üç tanesi beş liraydı. üç tanesi beş liraydı. Evet arkadaşlar şimdi videoda şey dışarıda videoyu tekrar başlatacağım. Arkadaşlar kaybolduk. Yanlış yerden çıkmışız. Şimdi ana, ana caddeye çıkmaya çalışıyoruz. Ana caddeden üst tarafa doğru yürüyeceğiz. Terminal doğru inşallah yakındır. Yakın değilse ettik. Ondan sonra arkada havaya düşüyor kolumdan. Ee, full takmam lazım ama keko gibi geziyorum buralarda. Buradaki tek keko benim herhalde. Şimdi güvenlikler geliyor, hemen kapayım. Arkadaşlar her zamanki gibi yine kay-, kay-, kaybolduk arkadaşlar. Evet. Boklusu bulduk. <laughs>
Kaybolma maceraları devam ediyordu.
Evet arkadaşlar şöyle. Ne bu? Şöyle gördüğünüz gibi boklu sular. Öyle bir, öyle bir kokuyor ki. on tane adamın birleşmişi.
Bugünkü.
<laughs> Deniz gibi anasını satayım. Şöyle terminale gitmeye çalışıyoruz. dört nokta sekiz kilometre yol var diyor. Arabayla dokuz dakika diyor. Yürüyerek otuz iki dakika.
Öyle işte kaybolduk.
Hayır işte.
Allah yardımcımız olsun hadi hayırlı işler. Telefonu atıyorum suyun içine. Hop. Arkadaşlar bu yolculuk galiba bitmeyecek. Çünkü yollarda kaldık. Biri bize alsın acil. Arabası olan biri. Biliyorum ilerleteceksiniz ama biz yani burada çekiyoruz. Emeğe saygılık, like, abone, dislike, e, bildirim açma falan yapın. E, dislike yapmasanız da olur. Ondan sonra gidiyoruz işte ya. Oğlum kaldık ya. İşte saatler sonra bir durak gö- gördük. Ama buradan e, bizim otobüs geçiyor mu bilmediğim için e, te- terminale doğru biraz daha yürüyeceğiz. Yine bir var herhalde otuz dakikamız ya, ettik. Evet arkadaşlar, kaybolma ser- serüvenimiz bitti çünkü tan- tanıdığım bir yere geldik. Ee, yaklaşık bir, bir saatte buraya geldik. Normalde bir saatte terminale gidiliyor. Biz dinlene dinlene falan geldik. Te- şey e, benzin istasyonundan su a- a- arakladık. Ondan sonra loot yaptık benzin istasyonunda. Şurada gördüğünüz gibi Assault'e geldik. Burada köfteci Yusuf bilmem ne bir şeyler var ama bizim paramız olmadığı için yiyemeyeceğiz tabii ki de. Ee, evet serüven de devam ediyor. Belki bu saatten sonra e, başka yerlere de gösterebilirim. Kitap var dışında bir şeyler oluyor ama olsun yani. Macera. Hadi görüşürüz. Hadi. Evet arkadaşlar. Az önce vatana girdik yolumuzun üstündeyken. Fiyatları gördük. Sonra kaçtık. Çünkü fiyatlar almış başını gidiyor arkadaşlar ya. Ya vatanda normalde daha ucuz olması lazım anasını satayım. İnternetteki fiyatından iki kat üç kat daha pahalı burada. Ee, öyle olmasa bile yine yine para yok bizde. Yine alamıyoruz. Yani üzücü ya. Böyle insan böyle bir bilgisayar toplamaya böyle hep hayal ediyor ya. Maga be. Para yok işte. Parasızlığın gözüne çapak girsin. Neyse arkadaşlar, yol devam ediyor. Terminal şu gördüğünüz yolun ta sonunda. Hatta sonundan da sonunda. Şu an ben ucunu gö- gö- sonu göremiyorum yani. Buradan bir on beş yirmi dakika daha yürüyeceğiz. Sonra şu an saat üçü on falan geçiyor. üçü elli geçe otobüs geliyor. İnşallah otobüse yetişebilirsek ona bineceğiz. Ve sonra eve doğru yolculuğumuz başlayacak. Ee, like atın. Ses ne lan?
Tamam, sizi daha fazla sağır etmeyeceğim, merak etmeyin.
Come on, here we go. You know that this right here forever. No surrender, it's forever. You know, you know this right here forever. No surrender, it's forever. You know, you know this right here forever. I am just leaving a legacy. I am the one that they pay to see. Got something to say to me, say it. You know I've been waiting so patiently. This is my legacy. Y'all don't believe me, then wait and see. Basically, I have been running things. You could just go on and take a seat. Yeah. Love when they hated me, put that on everything. Not on my level. You can't be the enemy. This is the planet. We showing them anyway. Hit up the lawyers and give them the N D A. Woo!